Isparta'da bir eğlence merkezinde çıkan yangın can pazarı yaşattı. Alevler içinde kalan binadan kaçmaya çalışanlar üst katlardan dökülen kıvılcımlar yüzünden zor anlar yaşadı. O korku dolu anlar geliyor şimdi ekrana.
Su var mı? Bilmiyorum abi. İçeri girdim, elim yandı. Sen neredesin ben?
Eğlence merkezinde yangın çıktı. Alevler arasında can pazarı yaşandı. Mahsur kalanlar üst katlardan dökülen kıvılcımların arasından böyle çıkartıldı.
Abi yukarıda adam kaldı adam.
Isparta'da beş katlı eğlence merkezinin en üst katında yangın çıkınca tam bir can pazarı yaşandı. En alt kata inen müşteriler alev yağmuru altında canlarını kurtarmaya çalıştı. Ellerindeki yangın tüpleri üst katlara yetişemedi. Eriyip aşağı dökülen plastik parçaları yardım etmeye çalışanlara da zor anlar yaşattı.
Su var mı?
Söndürme tüpüyle birlikte koştum ama bilmiyorum. Ee, içeridekilerin hepsini çıkarttık dışarı. Ee, diğer esnaf arkadaşlarım da koştu.
İtfaiye ekipleri kısa sürede yetişti. Üst katlardaki alevlere su tutup herkesi güven içinde tahliye ettiler. Bu çabalar olası bir faciayı önledi ama beş katlı bina kullanılamaz hale geldi.